Thank you.
Thank you very much. Türkiye, Latin Amerika ve Karayipler bölgesine yönelik yürüttüğü çalışmalarla bu güzel coğrafyanın insanlara verdiği değeri ortaya koymaktadır. Bunun bir yansıması olarak 20 Kasım 2018'de Asunción Türk Büyükelçiliği açılmış, Paraguay ile ikili ilişkilerimizde yeni bir süreç başlatılmıştır. Atılan bu ikili adımın hemen ardından özellikle TİKA kanalıyla teknik işbirliği projelerinin yürütülmesi ve bölgesel örgütler ile münasebetlerin kurularak Paraguay ile ilişkilerimize ivme kazandırılmıştır. TİKA Başkanlığımızın bölgedeki etkinliği, Asunción Büyükelçiliğimizin kıymetli katkıları ve Paraguay Ulusal Turizm Sekreteryası ile verimli işbirliğimiz proje sayımızın her geçen gün artmasını sağlamaktadır. Bugün imzalayacağımız ve şu anda imzaları tamamlamış olduğumuz turizm mutabakat zaptının da ülkelerimiz arasındaki bağları geliştiren yeni bir kilometre taşı olacağına inancım sonsuzdur. İmzalamış olduğumuz metnin temel amacı ülkelerimizin zengin turizm deneyimlerini karşılıklı olarak paylaşmaktır. Bu mutabakat ile turizm imkanlarının çeşitlendirilmesi ve kapsamlı, sürdürülebilir bir dönüşümün sağlanması için gereken yol haritasına kavuşmuş oluyoruz. Atılan imzalar mevcut ve potansiyel yatırımcılar için bir altyapıyı oluşturacak ve karşılıklı turist hareketliliğine de çok büyük katkı sağlayacaktır. Bence turizmin yarattığı en önemli faydalardan biri farklı kültürlerden insanların birbirlerini tanımalarına imkan sağlamasıdır. Turizmin bu yönü kültür alanında da yeni işbirliği fırsatlarını karşımıza çıkaracaktır. Bu fırsatları değerlendirdiğimizde ise halklarımız coğrafi uzaklıkları kültürel bilgi ve farkındalıkla aşacak, birbirlerini anlayıp yakınlaşacaktır. Bu konuda önümüzdeki süreçte projeler üretilebilir. Her iki ülkenin etkin televizyon kanallarında gastronomiyi, tarihi mekanları, seyahat rotalarını ve yerel kültürleri tanıtıcı programlara ve ortak yapımlara ağırlık verebiliriz.
También como Ministerio de Cultura y Turismo estamos apoyando estos proyectos.
Me siento muy honrada de estar aquí y visitar tierras turcas. Esta mañana rendimos homenaje al padre de la patria de Turquía, Mustafa Kemal Atatürk, y con mucha emoción, con esta visita, iniciamos el camino a los 70 años de relaciones entre Paraguay y Turquía. Por ello, en nombre del gobierno del presidente de la República, Mario Abdo Benítez, suscribimos este acuerdo con el Ministerio de Cultura y Turismo de la República de Turquía, quien promoverá y propiciará al turismo entre ambos países.
Burada bulunmaktan ve Türk topraklarını ziyaret etmekten büyük onur duyuyorum. Bu sabah Türk vatanının atası Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla andım ve büyük bir onur ile Paraguay ile 70 yıllık ilişkileri başlatacağımızdan söz etmek istiyorum. Bu nedenle Paraguay Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mario Abdo Benitez adına Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı ile iki ülke arasındaki turizmi teşvik edecek bu anlaşmayı imzalıyorum.
Este importante vínculo estimulará el crecimiento económico a través del turismo, fomentando de esta manera los empleos, incentivando la protección del medio ambiente, promoviendo la paz y el entendimiento entre nuestras naciones.
Bu önemli bağlantı turizm yoluyla ekonomik büyümeyi teşvik edecek, çevrenin korunmasını teşvik edecek, milletlerimiz arasındaki barışı ve anlayışı teşvik edecektir.
Esta
Bu işbirliği yerel toplulukların katılımına dayalı otantik turizm deneyimlerini yaratmak için tasarlanmış yeni sürdürülebilir ve kapsayıcı turizm modelinin geliştirilmesine katkıda bulunacaktır.
Esta cooperación contribuirá con el desarrollo de un nuevo modelo de turismo sustentable e inclusivo, diseñado para crear experiencias turísticas auténticas basadas en la participación de las comunidades locales.
Bu işbirliği yerel toplulukların katılımına dayalı otantik turizm deneyimlerini yaratmak için tasarlanmış yeni ve sürdürülebilir kapsayıcı turizm modelinin gelişmesine katkıda bulunacaktır.
Serán acciones prioritarias la diversificación de la oferta turística, la promoción de la inversión y la implementación de buenas prácticas. Y estoy convencida que este es un paso importante para estar a la altura de las últimas tendencias internacionales de un turismo responsable.
Öncelikli eylemler, tekliflerin çeşitlendirilmesi, yatırımların teşvik edilmesi ve iyi uygulamaların hayata geçmesi uygulanacaktır. Bunun turizmde uluslararası trendlere ayak uydurmak için önemli bir adım olduğuna inanmaktayım.